Merhaba arkadaşlar. Bugün size Brawl Stars ne diyoruz? Bakın bakalım. Bunları tanıtacağız. Brawl yani Brawl Stars yani Brawl Stars Taso. Yani çok güzel bir videomuz olacak. Hemen birincimizle başlıyoruz. Bakın bu kim? El Primo. 66 rank. Yani El Primo. El Primo Ender Savaşçı. Ender var arkadaşlar. Ben hep karakterin efsane mi, destansı mı onların ne olduğunu söyleyeceğim. Gizemli mi? Bu Ender El Primo. Tekrardan söyleyeyim. Ay, İnşallah tası biliyorsunuzdur ha. Ay bay bay. Heh. İkinci. Wow. Leon. Köpek balığı kostümlü 73'lük. Bu da efsanevi. Efsanevi Leon. Arkadaşlar bunun 73'ü de çıktı. Ay 73 bu zaten, 26'sı da var. Leon. Yuhuu. Bu da taso. Üçüncü tasomuz. Ana. Üçüncü tasomuzda Genie yani gizemli savaşçı 23 rank. Gerçekten güzel bir karakter. Yani seviyorum ben. Bana çıkmıyor. Bana sadece burada El Primo çıktı o kadar. Yani devamlarında da çıkanlar var. Bu da Genie gizemli. Hadi gitsin artık Genie de. Oh, bu karakter bende var. Surge. Surge bende var. 92 rank. Bende bu var ha. Bende bu var. Bende Surge var. Bende Surge var. Bu hem de kromatik. Görüyorsunuz bende kromatik var. Bu yani bu Brawl Stars'ta şu an 9. sezon geldi. Brawl Mode ve Lola geldi. Yani Lola geldi Brawl Stars'ta. Bye bye. Şimdi çok zaman kaybediyoruz. Ya bu herkeste vardır ya. Brock bende var. 8 rank, bunu geçiyorum hemen zaten. Çok kupayı bu karakterim. Siz bunu görebilirsiniz. Arkadaşlar o da kupa ender savaşçı. Bu arada şurada kromatik gibi şeyler gözüktüğüne bakmayın.
Ve en sevdiğim karakterlerden Mortis. Bana niye çıkmıyor ama bana niye çıkmıyor Mortis? Mortis, Mortis, Mortis. Gizemli savaşçı. 76 rank. Niye bana çıkmıyorsa? Mortis niye bana çıkmıyorsun? Konuşamaz ki. Hadi ben ikisini de. Ve 26'lık Leon. Bunu zaten az önce tanıttım. Efsanevi yine. Az önce tanıttığımda. Ben de bu ücretsiz mega kutudan çıktı. Hem de dükkandan çıktı. Bu da Colonel Ruff. 60 rank. Bende bu var ha. Bende bu var. Hem de bu da kromatik. Bana bir de Amber çıkması lazımdı da çıkmadı. Ana! Tasolar bitti. Hiçbir şey kalmadı. Ne yapacağız? Videoyu bitireceğiz. Videoyu bitiriyorum. Bitiriyorum. Şaka! Bitirmiyorum. Şimdi ilk tanıtımımız. Bakın kart bunlar. Shelly. 40 rank, sağlığı 5040, hasarı 420. Kart bu arada. Bu da ilk savaşçı. Yani bir şey değil, ilk savaşçı deniliyor. Bu da Rosa 38 kupalı. Yani canın sağlığı 7000, hasarı 672. Bu da Ender Savaşçı. Aynı El Primo gibi. Ama değişiyor. Değişiyor değil hatta. Vuruşları aynı, menzilleri aynısız, ultileri aynısız ya. Aynı vuruyorlar da. Bu bende var. Süper Ender Savaşçı Rico. 37 kupalı. Hasarı yani sağlığı 3360, hasarı 420. Süper Ender. Ve en sevdiğim karakterlerden benim en yani bir arkadaşlar bu arada Babi Oyunda'yı da takip etmeyi unutmayın, yönlendireyim. Brawl Stars oynuyor, Roblox oynuyor. İzliyorum ben her gün. Bu da yani bu da Sandy, kupası 39 rankı, sağlığı 5320, hasarı 1288. Bayağı vuruyormuş bu. Video bitti mi? Bitmedi. Arkadaşlar şimdi bence önerim YouTube'a girin. Dın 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 dın. YouTube'a girin.
Yani YouTube'dasınız <laughs> zaten. O yani bu videodan sonra, yapın ama bu videoyu izleyin önce. Sonra da onu yapın. Oradan Bobby Oyunda yazın. Sonra da Bobby Oyunda'yı, yani Bobby Oyunda'yı izlemeyi unutmayın bence. Yani dediğim gibi Brawl Stars oynuyor, Roblox oynuyor. Yani o kadar Minecraft oynadığı yok. Roblox ile Brawl Stars. Gerçekten sevdiğim YouTuber yani güzel. YouTube'u yani YouTube'un yani o kişinin normal adı Sefa Gülhan, soyadı Gülhan, adı Sefa. Buradan da bir çarpı yani ben bu kartları bitirdikten sonra içinizden şöyle çarpı atın. Sonra da onu aklınızda tutun bence. İsterseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Benim abonem var. Bir de Minecraft oynayan, bir de Brawl Stars oynayan. Brawl Stars kanalı Ferites, Minecraft kanalı Feritet diye bir kanal var. Onunla abone olabilirsiniz. Onu hep izlerim ben de. Size yani yine çarpı atın ve iki tane YouTuber önerim vardı. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımızda. Yani bayağıdır bu arada dönmüyordum. Yani bir ay oldu falan. Bayağıdır size dönmek istiyordum ama dönemiyordum. Gerçekten güzel bir kanalımız var. 81 abonelik ve aileyiz. Yani siz de ne yapın? Like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Gerçekten çok güzel ve bildirimleri açtığınızda her zaman benim ne zaman video attığımı görebilirsiniz. Abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. O zaman bizim kanalımıza da bir destek veriyorsunuz ve sizin ve bizim kanalımızda bir ağacınız oluyor. Ağacınız derken öyle gerçek ağaç değil. İçinizden güzellik, mutluluk oluyor. Mutluluk, yani mutluluk geliyor size. Gerçekten yorum açık videolarda güzel yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ağaç oluyor derken bizim içimizde yani bize ağaç gönderiyorlar gibi bir şeyler hissediyoruz. Ne diyoruz? And Tayden kanalına like atıyoruz. Abone oluyoruz. Bağırın. Tekrardan söylüyorum. Bağırın. And Tayden kanalına like atıyoruz. Kanala abone oluyoruz. Bildirimleri açıyoruz. Ve ne yapıyoruz? And Tayden kanalına destek verip onu izlemeyi unutmuyoruz. Hadi bakalım. Like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Hadi bay bay. Oh, dokunayım da. Bay bay. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ha. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.
Dın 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 dın. Yanımıza bir konuk gelecekmiş. Kim acaba? Kim gelecek? Bir gelsin bakalım, alalım onu. Kim istiyordu? Ve Dononeni Dononani doku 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 doku. Winnie Pooh, bayağıdır çıkmayan kişimiz. Winnie Pooh. Bugün kanalımızda yanımıza geldi. Nasıl geçti hayat? Nasıl geçiyor hayat şu an? Benim yanımda diyorsun. Yani And Tayden kanalının izleyicilerin yanındasın ve izleyiciler şu an seni izliyor. Nasıl bir duygu? Ya bence çok güzel bir duygu. Gerçekten çok seviyorum And Tayden kanalını. Gerçekten like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Bu kadar dediğimiz. Başka? Bize like atıp kanala abone olup bildirimleri açarsınız. Bize destek veriyorsunuz ve bizim her zaman kendimize güvendiğimizi, yani bu kanalımızı yaptığımızı, çok güzel bir kanal olduğuna inanıyoruz. Gerçekten en güzel. Yakında 100 abone olduğumuzda 3 tane şarkı, 2 tane, 3 tane şarkı gelecektir. Çok güzel. Başka bir şey de gelecek, sürpriz. O da güzel bir sürpriz. O sürprizi 100 abone olana kadar söylemiyorum. O sürpriz benim içimde kalıyor. Ay bay bay. Kendinize iyi bakın. Sen niye fırladın bakayım? Hay bay bay. Dındırın. Dın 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 dın. And Tayden. Bay bay.